Ahiret tutkusu mutlak bir beklentiyken çözülüp dünyaya yöneldiniz. Dünya muradı öne çıktı. Ya çok da ganimet var düşman tarafında. Bayağı bunu ele geçireceğiz, şuyumuz olacak, buyumuz olacak diye. Bunun heyecanı sarıp ahiret tutkusunu, ahiret beklentisinin mutlak iradesini gölgeledi veya aşağı çekti. Murat artık diğer tarafa kaydı bazıları açısından. Minkum men yuridud dunya. Bu Cenab-ı Hakk'ın öyle görünüyor ki affetmediği bir şey. Yani dünyayı murad etmek ziyandır. Dünyayı murad etmek, dünyayı amaç haline getirmek, men kâne yuridul âcilete, kim dünyayı murad ederse, bu ivedi olanı, accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u, dilediğimiz kadarını ona dünyada veririz, thumma cealnâ lehu cehennem, sonra ona cehennemi hazırlarız. Yaslâhâ mezmûmen medhûrâ, oraya kınanmış ve yerilmiş olarak gider. Dünyayı murad etmek, küfre adım atmak demektir. Cenab-ı Hak küfrü اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ, dünyayı, dünya hayatını ahirete sevimli bulmak olarak açıklıyor. Yani bir insan küfre nasıl gidiyor? Dünya hayatını ahiret hayatına daha mürecceh, daha sevimli bulmaya başladığında. Bu nasıl ortaya çıkıyor? Dünyaya dair bir düğümde ipin bir ucu dünyaya, diğer ucu ahirete dair kararı beklerken kişiden, kişi ahirete dair sorumluluğunu göz ardı edip, mesela haram olan bir şeyi, diyelim faizi göze alarak sırf dünyayı kazanmak için günaha yöneldi mi, Cenab-ı Hakk'ın sözünü arka plana atıp dünyayı kazanmayı önceledi mi, bu iş başlıyor. İlerlediği zaman kişiyi kuşatıyor. Men kâne yuridul hayâted dunya ve zînetaha, kimin muradı dünya hayatı ve onun süsleri ise nuvaffi ileyhim a'mâlehum fîhâ ve hum fîhâ lâ yubkhasûn, onlara karşılıklarını orada veririz, orada onlar ziyan edilmezler. Ulaikellezîne leyse lehum fil âhireti illennâr. Böyle kimselerin ahirette ateşten gayrı bir karşılığı yoktur. Ulaikellezîne leyse lehum fil âhireti illennâr ve habita mâ sana'u fîhâ ve bâtilun mâ kânû ya'melûn. Dünyada yaptıkları her şey de boşa gider. Bir adamın muradı dünya olduktan sonra ahirete dair yaptıkları da anlamsız kalır. Yani namazı vardı, abdesti vardı, Oruç tutardı vesaire. Bu adamın muradı neydi? Asıl kalbindeki temel vektör, maksat, gaye nereye doğruydu? Allah Azze ve Celle bunu içinde bulunduğumuz bu hayatta ortaya çıkarıyor. Yoksa arada derede gri bölgede yapıyoruz bir şeyler. Ama asıl muradımız nedir? Buna dair çok önemli sahnelerde muradımızı ortaya çıkaran, yani dünya ve ahiret tam karşı karşıya geldiğinde birini, birini tercih edince diğerinden vazgeçmek zorunda kaldığımız düğümlerde, hayatta böyle düğümler önümüze çıkıyor. O zaman biz belli ediyoruz. Ya Rabbi, dünya ahiret ikisi beraber olduğu zaman her ikisini de götürüyorum gördüğün gibi. Ama bazı yerde zıtlaşıyorlar, ya bu ya bu oluyor. O zaman da ben bunu tercih ediyorum. Yani kişinin iki arkadaşı var gibi düşünün. Bu iki arkadaşı aynı şeyi söylediği, söyledikleri zamanlarda birbirleriyle zıtlaşmadıkları zamanda bir sıkıntı yaşamıyor. İkisini de memnun ediyor. Ama bir gün biri şuraya gidelim, ötekisi de buraya gidelim dediği zaman bizimkine yol ayrımı gözüküyor. Ya bu diyecek ya da bu diyecek. İşte hayatta Allah Azze ve Celle perde perde önümüze böyle sahneler açıyor. Ve açtığı bazı böyle bu türden sahnelerde biz gerçek rengimizi veriyoruz. Dünya ve ahiretten biri aynı düğümde birleşirse hangisinden vazgeçip diğerini önceleyeceğimizi ortaya koyuyoruz. Bu basit bir kusur değil, kişinin tercihi ahiretle çakıştığı takdirde dünyadan yana ise akıbeti perişan olur. O düze çıkamaz, o güzel bir sonuca bağlayamaz bu iş. Çünkü Allah Azze ve Celle imanı ahirete iman ile ilişkilendirdi. Müminler ahirete iman ederek onun beklentisiyle dünyayı geçici bir süre olarak, bir süreç olarak yaşarlar. Dünyayı amaç haline dönüştürmezler. İşte gördüğünüz bu düğümde Resulullah'ın emrini tutmak ile dünyalık şeyleri kaçırmak arasında kalınca dünyalık şeylerin peşine yöneldiler. İçte daha önce belirmiş olan bu çözülmeyi Cenab-ı Hak böyle bir ortam ile dışa çıkardı. Ama sanılmasın ki bu sahabe-i kiram bu yanlışlarıyla öylece kaldılar. Allah onları وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ, gam üstüne gamdan geçirip üzüntü ve pişmanlıkta, pişmanlık süreçlerinde öyle acı, öyle sıcak, öyle derin sıkıntılardan geçirdi ki onlar bundan temizlendiler, paklandılar. Hepimiz müminler olarak kusurlar ve yanlışlar işledikçe ya istikamet üzere tevbe ile iyileşiriz ya da iyice beter hale gelir, bozuluruz.